Topla lan herkesi. Katliam yapacağım.
Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selam. Bu videoda içeriğimiz Metin iki daha önce hiç oynamamış veya eskiden oynamış ama indirmesini bilmeyen, nasıl indirilir, nasıl kayıt olunur, nasıl başlanır, hangi serverda nasıl başlarız, onun hakkında bir video çekeceğim. Çünkü bazı arkadaşlarımız ben daha önce hiç oynamadım diye yorumlar atıyor. Hani nasıl indiririm, nasıl yaparım diye. Onlara yardım olsun diye bu video. Hani bilenler için zaten bilen oynayan arkadaşlarımız oynuyor. Bilenler için değil. Sadece daha önce hiç oynamamış, nasıl indireceğim, nerede indiririm, nasıl kurarım, nasıl kaydolurum, bu sorular için arkadaşlar. Bu arada Metin iki bütün bilgisayarlarda neredeyse açılır. Öyle söyleyeyim. Yani çok çok güçlü bir işletim sistemi istemez. Ayrıca ayar kısmasını da size göstereceğim. Nereden kısarız ayarları, hani bilgisayar kasma yapıyorsa. Şimdi öncelikle Google'a direkt Metin iki yazalım. Metin iki ilk önce bir reklam site var. T R Metin iki Gameforce nokta com. Aynısını yine Gameforce T R olarak var. En üsttekine tıklayın abi. Hiç sorun değil. Burada şimdi ücretsiz oyuna çıkıyor. Bu arada bakın siteye Gameforce, Metin iki Gameforce nokta com olması lazım. Yani Metin iki ve Gameforce'un kendine ait sitesi olsun. Buradan şimdi ücretsiz oyuna tıklayarak kendi e-posta adresinizi ve şifrenizi girerek kayıt olacaksınız. Bu kayıt olduktan sonra da indirmeye başlayan buraya e-posta adresi ve belirlediğiniz bir şifre girip indirmeye başla tıklayın arkadaşlar. Zaten inmeye başlayacak. Evet beyler, şimdi şöyle bir GameForce Client diye bir şey inmesi gerekiyor masa üstüne. Buna tıklayın. Kendisi indirecek. Zaten hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. İndirdikten sonra karşınıza şöyle bir giriş yap gelecek. Bu giriş yap gelecek ya da giriş yap gelmezse bakayım ne gelebilir. Şuradan farklı dil seçeneği olursa buradan Türkçe'yi kesinlikle seçin. Farklı serverlara bağlanmasın. Buradan giriş yap gelecek. Kendi e-postanızı, oluşturduğunuz e-postayı, daha sonra da yine oluşturduğunuz şifreyi girin. Şimdi ben onları gireyim. Girdikten sonra yapılacakları göstereyim. Şimdi arkadaşlar böyle bir yüklendikten sonra e-postanızı girdikten sonra böyle bir ekranla karşı karşıya geleceksiniz. Buradan, buradan arkadaşlar oynaya basmanız gerekiyor. Oynaya basıp oyunumuzun açılmasını bekleyebiliriz. İlk açılmada biraz bekletebilir. Hani niye açılmadı deyip tekrar oynamaya basmayın. Zaten oynamaya basamayacaksınız. Aşağıda hilelerle ilgili chat blocker açılıyor. Bu hileleri önleyici bir şey. Onun açılması bekledikten sonra gelecek. Bu arada GameForce'un diğer oyunları da var. Metin iki şöyle açıldı. Diğer oyunları da var arkadaşlar. Oyunlara da bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Metin iki geldi arkadaşlar ekrana.
Şimdi buradan bazı serverlar şu an kapalı girişleri. Hani bu videoyu belki bir yıl sonra izlersiniz, onu bilemem ama şu an iki bin yirminin Nisan ayındayız arkadaşlar. Bazı serverlara girişler kapalı. Çok kalabalık olduğundan dolayı. Şu an dayanışma serverı yeni ve arkadaşlar serverı yeni. Dayanışma serverında şöyle C H bunlar kanallar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuza kadar kanal var. Her yerde yani bir de normalde pazar kurulur, item satılır birde ve ikide. Diğerlerinde oyunu oynarız. Herhangi bir C H'ye girelim. Tıkladıktan sonra yani tamama basın. Sunucuya bağlanıyorsun. Şu an girişler biraz ağır olduğu için sunucuya bağlandın, giriş işlemi yapılıyor diyecek. Şimdi bunu yapsın. Bunu yaptıktan sonra size göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an burada e, karakter var. Karakteri görmezden gelin. Burada normalde karakter gözükmeyecek. Size bayrak sunacak üç tane. Çünkü ben karakteri az önce açtım, videoyu göstermedim. üç tane bayrak sunacak. Mavi genellikle herkesin oynadığı kalabalık olandır. Sarı en boştur. Kırmızı biraz ortadır. Tavsiyem mavide oynamanız ilk başların için özellikle. Şuradan oluştura basalım. Biz zaten seçtikten sonra bize direkt oluşturacak. Lycanlar ilk başta oynaması çok zordur arkadaşlar. Bununla hiç girişmeyin. Ayrıca şeyde başlatacaksın. Map'te başlatıyordu yani eskiden öyleydi. Ben bayağıdır hiç oynamadım. Lycan'a hiç girmeyin abi. Şöyle savaşçı var, ninja var, sura var, şaman var. Bunların arasında savaşçıyla başlamanızı tavsiye ederim. En azından oyunu kavrayana kadar savaşçıyla oynayın. En kolay ve en hızlı kendinizi geliştirebileceğinizdir. Şuraya da şöyle YouTube Huqman yazalım ismimize. İstediğiniz nickinizi girebilirsiniz. Sonra burada kılıca ya da enter'a basarak girişimizi yapalım. Oyunun temel prensibi, yani temel ilk başta yapacağınız bu. İndir, kayıt ol ve başla. Hani bazı arkadaşlarımız demiş nasıl yapacağız, nerede indireceğiz? Hani Metin iki yazınca başka siteler falan da çıkıyor diye. Metin iki budur abi. Buradan indirirsiniz. Şimdi size şöyle bir şey göstereceğim. Oyuna girdiğinizde şunların hepsi aktif olacak. Böyle pazar isimleri gözükecek. Bunlar bilgisayarı hani çok iyi olmayanlar ya da ne bileyim laptopla falan oynayanlar. Yani tabii laptopların iyileri de var da orta kalite laptoplarda kalabalık yerlerde oyunun kasmasına neden olur. Bunu şuradan seçenekler, oyun seçenekleri, şurada market ismini gizle diyerek bunları kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ve buna bunu yaptığınızda kasma büyük ihtimalle bitecek ya da çok azalacak. Buradan isimleri falan da kapatabilirsiniz. Daha da rahat görmek için ya da kasarsa. Diyelim bunları kapattık. Daha sonrasında sistem seçeneklerinden arkadaşlar şöyle sisi açabiliyorsunuz. Geceyi açabiliyorsunuz. Kar yağışı ve kar. Bunları uygula, uygula dedikten sonra kar yağışı da başladı. Bakın oyun gece olmadı ama karakter atmak lazım gece olması için büyük ihtimalle. Eğer hani gece de başlamış olursanız siz dediğim gibi E S C'ye basarak sistem seçeneklerinden Karı kapatabilirsiniz. Kar yağışını kapatabilirsiniz bunlar arkadaşlar. Bunlar basit şeyler. Onun dışında ekran ayarlarıyla ilgili bir bilgilendirme yapacağım şimdi sizlere. Şöyle az önceki mavi sayfada. Ama önce oyundan bir çıkış yapmamız lazım. Bir oyun sonu yapalım. Bir oyunu kapatalım. Şu an mesela bende pencere modunda açık arkadaşlar. Az önce pencere modunda açıktı gördüğünüz gibi. Şimdi size tam ekran nasıl yapılır ya da sizde tam ekran açılmıştır, pencereye nasıl çeviririz bunu göstereceğim. Şimdi şu oynanın yanındaki aşağı okuna tıklayarak burada config var arkadaşlar. Config'e tıklayalım. Ve bekleyelim. Ekrana şöyle bir ayarlar gelecek. Buradan çözünürlüğü istediğiniz gibi seçebilir. Pencere modu ya da tam ekran modunda istediğiniz gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında yine kasma yapıyorsa şuradan gölgeleri hiçbiri yapabilirsiniz. Hepsi açıkta benim. Yani hiçbiri yaparsanız yine kasma azalır. Yine efektler benim hepsinde açık. Bunları biraz kısabilirsiniz. Benimki ve canavarlar ve benzeri görüyorsunuz zaten. Aynı bu şekilde az önceki gibi gece, sis, kar yağışı, kar dokusu bunları kapatıp açabiliyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi pencere ve onu da buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buna okey dediğiniz zaman az önceki şekilde yine giriş yapabilirsiniz. Onun dışında anlatacağım bir şey var mı bilmiyorum. Bu girişlerde falan bir sıkıntı yaşarsanız arkadaşlar bana yazın yorumdan, direkt cevap vereceğim sizlere. Şu an dediğim gibi bazı serverlara girişler kapalı. Sadece ilk iki server'a giriş açık diyebiliyorum. Ege'ye, Marmara'ya, Türkiye'ye bunlara yeni girişler kapalı arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlarım şu an dayanışma ve arkadaşlar serverında başlayabiliyor sadece. Bunların girişleri kapalı diyebiliyorum. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Şimdi bu videodan sonra eğer nasıl oynanır hakkında bir bilginiz yoksa çıkacak karttan en sonki sayfadan oradan nasıl oynanır diye bir videom var. Gerçekten güzel izlenme almış ve arkadaşlarımız çok teşekkür etti. Hani hiç oynamadım, ilk defa bu videoyu gördüm gibisinden. O videoya da bakarak o videodan da oyuna girdikten sonra neler yapabileceğinize dair, nasıl para yapabileceğinize dair ilk başlayanlar sıfırda ilk nelerini yapması gerektiğini, nasıl oynanacağını dair bilgileri verdiğim videoya da devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu bölümlük, bu videoluk bu kadar olsun. Herkese iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.
Bak seni pis ederim ha.